Selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground ikide modifiye serimizde otoban faresini yani Peugeot yüz altıyı modifiyeleyeceğiz. Hemen body kitlerle başlayalım. Bu gayet güzel. Bu da gayet iyi. Aslında bu da iyi ama çok sade duruyor. Bence aralarından en iyisi bu. Hemen yapıştırdım. Daha sonrasında geldim karbon fiber kaputa. Bu arabaya karbon fiber kaput on numara beş yıldız gidiyor. Bunu da yapıştırdım. Buradaki işimiz bitti. Sırada jantlar var. Koenig'in çok güzel jantları var. Bu arabaya da bence on numara beş yıldız uyabilir. Hemen şunu alacağım ve bayağı da büyüttüm. Daha sonrasında geliyoruz egzozlara. Bence bu arabaya çok büyük egzoz yakışmayabilir. Şöyle çiftlilerden alacağım. Bu gayet yeterli. Hemen dikiz aynasını değiştirecektim ama kendisininki daha güzel duruyor. Hemen şöyle stop lambasına bakalım. Aslında bu arabanın stop lambasını çok bozasım yok ama bu daha mı iyi gibi, sanki bir tık daha iyi. Hemen yapıştırdım. Daha sonrasında geldik farlara. Muhtemelen farda bir oynama yapmayacağım ki aynen öyle. Roof scoop bence bu arabaya gitmez. O yüzden eklemiyorum. Daha sonrasında performans parçalarına geldik. Hemen bunları fullleyeceğiz. Ve bir yandan da size bu arabayı anlatayım. Benim en sevdiğim arabalardan biriydi Need for Speed Underground ikide küçükken. Tabi o zamanlar PlayStation ikide muhtemelen oyunun Avrupa sürümü vardı. Biz de ondan kaynaklı. Bilgisayardaki sürümde Amerikan sürümü, onda da Honda Civic oluyor. Daha sonrasında bu arada Opel Corsa modifiyesi de gelecek. Onu da hemen belirteyim. Ağırlık azaltımını hemen yapıştıralım. Son olarak da sıra turboda ve şimdi geldik asıl kısma. Rengi, cartı, curtu her şeyi ayarlayacağımız kısma. Bence bu arabaya sarı renk on numara beş yıldız gider ama biraz sarı ve cırtlak bir sarı olması lazım ki o da bu. Hemen yapıştırdım. Geldim jantlara. Jantların rengi kesinlikle zaten siyah olacak. Bu arada arabaya spoiler eklemedim. Söylememe gerek yoktur herhalde. Bence bu arabaya spoiler kesinlikle gitmiyor. Tabi herkesin fikri kendine göre değişebilir. Bunu da ayarladım. Motor parçasını da sarı yapalım. Arabayla uyumlu olsun. Egzozu da siyah yapacağız. Sırada vinyl var. Ben video öncesinde güzel bir vinyl beğenmiştim araç için. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Bence araçta gayet güzel, uyumlu oldu. Tam da sokak işi kıvamında bir modifiye oldu açıkçası. Hemen camlara yazı yazacağız. Tabii ki de klasiğimiz olan Bride'ları öne ve arkaya yapıştıracağız. Arkaya da aynısından yapıştırdım. Kapılara yazı yazmayacağım. Geldik hız göstergesine. Hız göstergesi bu arabaya retro gider. Çünkü araba zaten retro. Aynı renk kalabilir. Sadece şu kadranı kırmızı yapsak daha iyi olabilir. Neon'un rengi kesinlikle sarı olacak ama yanıp sönen sarı olacak. Yapıştır. Daha sonrasında geldik camlara film kaplamaya. Tabii ki de bunu dark black yapacağız. Sokak işi dedik. O yüzden siyah yaptım. Farları xenon da yapabiliriz. Aslında mor da olabilir ki mor sanki bir tık daha iyi. Bunu yapıştırdım. Daha sonrasında nitroyu yapıştıracağız. Hemen şöyle renkleri de sırasıyla bakmış olalım bir yandan. Sarı tonları gidebilir. Aslında mor daha iyi gidebilir ya. Bir farklılık olur. Zaten bunu çok fazla kullanmıyoruz ama Hadi gelin bir de bagaja bir şeyler de ekleyelim. Sokak işi arabada kesinlikle ses sistemi olması lazım hacı. Şöyle subwoofer'ları yapıştıracağız. Yarışırken bir yandan da elemanları rahatsız edeceğiz. Şöyle bir de karelerden de ekleyeyim, farklılık olsun. Daha sonrasında ortaya da şöyle bir nos tüpünü yapıştırdım. Bence araba on numara beş yıldız oldu. Modifiyesi benim bayağı bir hoşuma gitti. Spoiler ekleseydik muhtemelen çok abartılı olacaktı ama eklemediğimiz için gayet güzel oldu. Body kit. Onun dışında rengi de ben bayağı bu arabaya zaten yakıştırıyorum. Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yavaştan otoban faresiyle yarışlara geçebiliriz. Geldik ilk yarışımıza, sprint yarışına. Otobanda yarışacağız. Bu arabanın layık olduğu yerde zaten otoban aslında ama rakiplerimiz gördüğünüz gibi bayağı güçlü. Skyline var, Mustang var, R X yedi var. Bizim araba birazcık güçsüz gibi kaldı ama çok güzel birbirlerini yediler. Bir daha çarptım. Mustang'de eleman bayağı herkesi biçe biçe ilerliyor. Soldan yani kestirmeden girdim. Arabanın sesi bu arada gayet güzel. Çok tatlı bir sesi var. Sakin sakin bas baba bas. Nos'u mecburen çatlattık biraz. Şöyle hemen toplayayım. Ver dayı biraz nos, adamsın. Sen adamsın. Yarışın daha yüzde kırkındayız. Biraz uzun bir sprint yarışı. Normalde burası aslında üç turluk bir circuit yarışı kariyerde ama ben burayı sprint olarak yani tek tur olarak ayarladım. Şöyle bir nosumuzu da çatlatalım. Birazcık bozduk oraya ama sıkıntı yok. Elemanlara farkı taktık. Zorluk hardta, söylemeye gerek yok. Yalnız bu arabayla drag yarışında zorlanabiliriz gibi hissettim ben ama yine de deneyeceğiz bakalım. Şu anda sprint yarışında yedi saniyelik fark var ki rakiplerimiz hayvan gibi rakipler. Mustang, R X yedi ve Skyline. üç yüz kilometreyi gördük ve de geçtik. Ve üç yüz kırk kilometre ile finish çizgisinden geçiyoruz. En yakın rakibimize de on bir saniyelik farkı takmışız. Geldik drag yarışına, bakalım aracın performansı nasıl olacak. Güzel kalkış yaptık. Bas baba bas bas bas. Perfectler ardı ardına geldi bir anda. Uçağın da altından geçtik. Bu aralar fazlasıyla havaalanında yarıştık ama bence drag için en güzel yerlerden biri burası kesinlikle. Nosumu da topladım, çaktırmayın. Birazdan geçeceğim Keko'yu ve çatlattım Nos'u. Baba yarışı birinci olarak tamamlıyor. yirmi üç saniye gayet güzel bir süre. Geldik drift yarışına. Bir de drift yarışında hünerlerimizi sergilemeye çalışacağız. Araba önden çeker normalde ama oyunda bildiğiniz gibi önden çekişli araçlar gayet iyi. Gerçekte olsa yamulurduk muhtemelen ama oyunda dediğim gibi gayet güzel. Bakalım iyi yanlıyor mu araç? Şu anlık fena değiliz. Dördüncü sıradayız ama birazdan birinciliği alacağız, hiç merak etmeyin. Şöyle yirmi yedi bini çaktım bile, elemanı da ters çevirdim. Dayı bir çık artık. Dayı bir sal beni.
Çok güzel. on bir bin puan daha geldi. Birinci sıradayız. Zorluk yine hard'da. Bütün yarışlarda öyle. Ver yanı, ver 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 ver. Gerçekten güzel bir drift makinesi bu arada oyunda. Normalde drifte çok fazla müsait bir araç değil dediğim gibi önden çeker olduğu için ama oyunda gayet güzel yapmışlar. Birinci sırayı rahat bir şekilde aldık. Ama bu kekolar ne yapacak, ne edecek? Sonradan hayvan gibi puan alacaklar. O yüzden ben de şöyle bir puan kasmaya çalışayım. iki bin beş yüz puan. Ha gayret, haydi. yetmiş altı elli sekiz bin bak, hayvan gibi bir puan alabilir bunlar. Yapay zeka sonradan puan alıyor çünkü. Haydi haydi haydi. Elemanlar bitirdiler. seksen beş binle bakalım birinci olabilecek miyiz, hemen görelim. Gördüğünüz gibi seksen altı binle bu yarışı da kazanıyoruz. Evet, geldik bir de Street X yarışına. İlk defa bu arabayı kullandığımız için bir de buradaki performansına bakalım. Bütün kulvarlarda denemiş olalım. Yanımızda Peugeot iki yüz altı var. Supra önden giriyor Supra. Çarpar bu kekolar. Bana çarptı puşt. Bas bas bas. Siz bu videoyu ben askerdeyken izleyeceksiniz ama geldiğimde hayvan gibi devam edeceğiz ve ben askerdeyken de stok videolar gelmeye devam edecek. Arabanın dönüşleri bu arada muhteşem. Ama bir bıraksalar güzel olur. Yani bir salsalar beni. Bana çarpmak yerine yarışsalar gayet iyi olabilir. Dediğim gibi askerden döndüğümde tam gaz videolara devam edeceğiz. Gerek ibretlik troll modifiye serisi olsun, gerek normal serilerimiz olsun, hepsi tam gaz devam. Ben askerdeyken de hemen hemen her gün video gelmeye devam edecek. Geldiğimde de bütün yorumları okuyacağım. Ve bu yarışta da birinci sırayı aldık. Arabanın dönüşleri manyak güzel. on numara beş yıldız. Belki ileride Underground iki kariyeri yaparsak tekrardan Peugeot yüz altı ile yapabiliriz. Haberiniz olsun. Bas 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 bas. Elemanlara farkı taktım. Ver gazı. Harbiden güzel. Yani bir Mazda Miata ya da Toyota Corolla gibi değil ama en azından bir Toyota Celica kadar da var. Ve bu yarışı da birinci olarak tamamlıyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.